Anam masken bu mu? Millet televizyona böyle olaylarda kesik kağıt takıp delik açıp falan çıkıyor. Sen acılı annesin, masken bu mu?
E Gizem'im göze de hitap edeyim dedim. Sonuçta televizyonda görsellik önemli. Günlük ücretim okeylendi mi?
Okey lan, okey lan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şenur cadısı da olayı çakmış. Hemen sus payı olarak avanta istemiş.
Ay gözünü toprak doyursun ya. Ben buna asla muhatap olmam. Geçiyorum Gizem'im, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi canım görüşürüz.
Yönetmenim, biraz sonra olacaklar malum. Benim ekstra yüz T L'm vardı. Param hazır değil mi?
Hazır hazır, tamam.
Hmm. Ayrıyetten her günde bir tepsi baklava isterim.
O nereden çıktı?
E duyuyoruz setlere, sanatçılara hep baklava gidiyormuş.
Tamam peki, hallederiz Şenur Hanım.
Şam fıstıklı olsun. Ucuza Nuriye'ye kaçmayın.
Nuriye kim?
Sütlü Nuriye. O olmaz. Fıstıklı isterim.
Peki Şenur Hanım, tamam. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Gizem Hanım hazır mıyız?
Hazırız, hazırız.
Evet.
Hmm.
Hadi hayırlısı bakalım başımıza neler gelecek. Ee, evet arkadaşlar, son beş, dört, üç.
Kestik. Evet. Efendim gizemli günlere hoş geldiniz. Allah hepinize sağlık versin, ayağınıza taş değmesin falan filan. Ee, bugün farkındaysanız bilmiyorum, göbek atarken oldukça ciddi bir ifadeyle göbek attım. Neden? Bugün programımızda çok ama çok farklı değişik bir konu konuşacağız. Y. yirmi iki yaşında. Bir genç kız. Bir haftadır kayıp. Çok acı bir olay. Şu an ekranlarınızda Y'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Normalde yüzünde öyle siyah bir şey yok. Normal insan bu ama şu an fotoğrafta şey yaptık biz. Efendim bu kayıp genç kızın Y'nin acılı annesi S bugün stüdyomuzda. Normalde bunların normal isimleri var ama biz sadece baş harflerini söylüyoruz ki tanımasınlar diye. Yoksa isimlerde başka harfler de var yani. Evet, neyse. Şimdi efendim bu acılı anne S'yi stüdyoya davet etmek istiyorum. Buyurun S Hanım. Buyurun. Buyurun, çok acılı bir anne. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Buyurun.
Evet. Çok polisiye bir olay işliyoruz bugün. Ben hemen sormak istiyorum. S Hanım, kızınızı nerede kaybettiniz? Kesinlikle her yere baktığınızdan emin misiniz? Bir yerde düşürmüş olabilir misiniz?
Efendim, benim kızım bir melekti. Ay. Gizem Hanım, fenalaşıyorum.
Allah Allah.
Lütfen, hayır, aa, yok, hayır. Metin olmalısınız S Hanım. Biraz su iç, ben bulurum. Ben kızınızı bulurum. Yo, ben neleri bulmuş insanım. Ben bir kere arabamı kaybettim, buldum. Gerçek hikaye biliyor musunuz? Çok komik. Ee, bir arkadaşın evinin önünde park etmişim, orada unutmuşum arabayı. Ortalığı birbirine kattım. Ay polise gidildi, polis şaşkın, ne oluyor ne bitiyor. On gün sonra gittim arkadaşımın kapısının önünde. Görüyor musun sen olayı? Fakat buldum mu? Buldum. Arabayı buldum. Kızı da bulurum. Hiç merak etmeyin. Hiç kesinlikle merak etmeyin. Bana güvenin.
Efendim ben kızımdan bir haftadır haber alamıyorum. Telefonuna da ulaşılmıyor.
Çok ilginç. Peki e, böyle durumlarda göz önüne almamız gereken önemli bir ihtimal vardır. Onu size sormak zorundayım. Kızınızın telefon şarjının bitmiş olma olasılığını hiç düşündünüz mü?
Bu Gizem abla tam bir mal ya.
Ya boş ver, günde bize bin lira ayarladı. Bak dayı, böyle sen de güzel konuş, böyle inandırıcı konuş ki ekmeğimize bakalım ha.
Sen performansı gör şimdi. Bana bak sakın ha gülme. Senin dalan düşüktür, beni de güldürürsün ha.
Benim kızım gerekirse Kızılderililer gibi bize dumanla işaret verir, ailesini yine merakta bırakmazdı. Öyle bir genç kızdı. Kaçırıldığını düşünüyorum.
Evet, şu an çok beklenmedik bir gelişme yaşıyoruz sevgili seyirciler. Bir telefonumuz varmış. Kayıp kızımız Y'nin dayısı bazı şeyler bildiğini iddia ediyor şu an hattımızda. Evet Gündüz. Gündüz gündüz ortadan kaybolan genç kızımızın dayısı, hiç tanımıyorum, ismini de şu an e, bildiğim biri değil. Şu an hattımızda. Evet, neler diyeceksiniz?
<laughs> İnanın zorlukla konuşuyorum şu an. Ye çok örnek bir genç kızdı. Görüştüğü bir tane çocuk vardı. Ben ondan şüpheleniyorum.
Gizem Hanım, ben tam anlayamadım. Görüştüğü bir çocuk mu vardı dedi kendisi.
Evet, e, dayısı ne oldu acaba? Bu kız öldü mü kaldı mı? Ne oldu be?
Şşş.
Ee, tabii ki ölmemiştir. Çünkü zaten Cuma günü biz programda onu bulacağız. Cuma gününe kadar en geç biz programımızda bu güzel kızımızı kesinlikle bulmayı ümit ediyoruz. Sağ salim inşallah buraya getireceğiz. Bunun ben sözünü vermek istiyorum.
Evet efendim, benim kızımın bir eski sözlüsü vardı ve asla tasvip etmediğimiz bir ilişkiydi.
Tövbe estağfurullah. Allah hepimize yardımcı olsun ya sabır.
Evet efendim. E, bu çocuk esasında kelle kesen bir çocuk.
Kelle mi?
Evet. E, bir zamanlar e, karın deşen Jack diye biri varmış ya İngiltere'de. Bu da kafa kesen Jack diye bilinirdi bizim mahallede.
Şimdi dayısı, siz bizzat şahsen kendiniz olarak hiç bu şahsın kelle kestiğine şahit oldunuz mu?
Aa, tabii. Yok yani onu görmedim ama ben bizzat kendim kelleleri birçok defa yakından gördüm efendim.
Şey, iş yerinden arıyor sanırsam, etrafı kalabalıksa.
Evet. Şimdi evet S Hanım, dayısı. Yani madem siz bu şahsın böyle kelle kesme gibi bir hobisi olduğunu biliyordunuz, kızınızı neden sözlediniz bu adamla?
Heh. Haydi.
Ee, efendim, bu kişi insanları çok etkisi altına alan bir kişi. Yani bizim aileye girdi, herkese hipnotizma yaptı. Dedi ki sizde büyü var.
Allah tövbe ya. Oğlum ama bunları konuşmasak yönetmen bey vatandaş izliyor, etkileniyor ya.
Ay neler yaşadık neler. Gecenin bir vakti duvarlarımızda güm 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 sesler neler.
Ay inşaat, yemin ediyorum ben de şiştim kız bu inşaattan. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Gerçekten kim veriyor bu izinleri be? Gece yok, sabah yok, sürekli dan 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 dan. Bu İstanbul'un hali, ben bıktım bu İstanbul'un inşaatından, yıldım yemin ediyorum. Neyin bu? İnşaat gürültüsü olarak değil tabii ki biz şu an e, gayipten sesler diyorsunuz. Evet, güm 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 gayipten sesler geliyormuş. Çok enteresan.
Evet, korkunç olaylar yaşadık, korkunç. Ve kızımın sözlüsü dedi ki, bu ev büyülü.
Tövbe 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 kiş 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 kiş.
Evet efendim, şu an çok kritik bir noktaya geldik. Gerçekten stüdyoda dehşet dolu dakikalar yaşanıyor diyebilirim. Hakikaten büyük bir gerilim içindeyiz sayın seyirciler. Ben bu noktada şu an bir konuk çağırmak istiyorum. Buyursunlar efendim.
Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya. Of of öldü ya, oğlu da bana kaldı ya.
Türkücü müydü konuk, türkücü müydü?
Ya geçen hafta ayarlamıştık ya.
Ama bir söylesenize bana önceden bunu.
Tamam Gizem Hanım, hadi devam. Hadi toparlayalım, hadi.
Ben...
<laughs> Evet.
Ee, hmm, evet efendim. Ee, inşallah yarınki programda kayıp kızımızı sağ salim bulmak ümidiyle diyorum efendim. Haydi enerjik miyiz?
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.